Sosyal medya veya dijital para hesaplarının şifrelerini sadece kullanıcıları biliyor. Peki ya kullanıcılar vefat ederse? İşte o zaman hesaplarına ve içindeki dijital varlıklara ulaşmaz, ulaşmak imkansız olacak. Uzmanlara göre bunun çözümü şifre varisleri belirlemek.
Türkiye'de ortalama iki buçuk milyon kripto para kullanıcısı bulunuyor.
Sosyal medya uygulamaları, kripto para hesapları, dijitalde şifre her şey demek.
Bunlara üye olurken mutlaka şifrelerinizi bir kenara not etmeniz, koymanız gerekir.
Şifre olmadan dijital varlıklara ulaşmak çok zor. Her kullanıcı şifreyi kendisi belirliyor. Peki kullanıcının başına bir şey gelirse o hesaplara nasıl erişilecek?
Şifrenizi başkasına söylediniz mi hiç?
Hayır.
Öncelikle Allah hepimize sağlık sıhhat versin ama hayat bu. Kazası var, belası var, hastalığı var. Tüm bunlardan biri başımıza gelirse sosyal medya ya da kripto para hesaplarımıza ne olacak? Bu hesapların şifresini bir tek biz biliyorsak o hesaplar kime kalacak? Tüm bunlar şifre varisi atamalı mıyız sorusunu gündeme getirdi.
Şifreyi şu an kimselik bilmiyor abi.
Hiç düşündünüz mü efendim bir şifre varisi atasam?
Evet, çok mantıklı.
Atamadım henüz, bir şifre varisim yok ne yazık ki. Tabii ki düşünürüm.
Hesap sahibi hayatını kaybederse o profiller dijital çöplüğe dönüşüyor. Hesapları bir başkasına devreden hukuki düzenleme henüz yok.
Yani bir banka hesabı gibi değil ya da bir tapu senedi gibi değil.
Hesap varisleri var Facebook'ta filan. Onları ekleyebiliyoruz.
Sosyal medya mecralarından sadece Facebook'ta hesap varisi atama var. Diğer sosyal medya mecraları ya da kripto para hesaplarında böyle bir durum yok. O yüzden güvendiğimiz biriyle şifreyi paylaşmak şu an için en mantıklı yöntem.
Sadece kardeşim telefonum şifresini biliyor, o kadar.
Başka bir şifre bilmez.
Bilmiyor.
Kripto şifrem olursa, bir hesabım olursa çok güveneceğim birisine veririm. Arkadaşlarıma vermem, o ayrı da.
Size vermezmiş.
Yok, vermez.
Instagram var, şey var, Facebook var.
Şifresini bir siz biliyorsunuz.
Evet.
Çoluk çocuk bilmiyor mu?
Biliyorlar.
Onlara da verdiniz şifreyi.
Evet.
O ne güzel.
Ailem Evet.
Herkes kullanıyor.
Şifre varisleri istediği zaman hesaplara ulaşabilecek. Kullanıcı varis atamak isterse tek kaygısı güven.
Sadece şu an mevcut yasalarda yapacağınız tek şey direkt olarak şifrenizi, hesap bilgilerini doğrudan kişilere vermek.
Facebook var, Instagram var, TikTok var.
TikTok hesabının şifresini başkası biliyor mu mesela?
Yok, bilmiyor.
Bilse ne olur?
Neler olur neler.
Başıma bir şey gelse de girmesinler abi. <laughs> Mesajlarıma girmelerini istemem. Yani.
Aman o mesajları görmesinler.
Yani abi bir sürü arkadaş var şimdi, yazışmaları bir görseler iyi ki öldü diyecekler. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.